İrem, Mark'ı ara da gelip alsın hediyelerini.
Benim hayatım mahvolmuş, sen hala hediye peşindesin. He vermesek ne olur sanki?
Olur mu? Çok ayıp olur. Üstüne yatmış gibi oluruz kızım. Ah bu Emel, ah ah.
O da yeğeni kadar iğrenç bir insanmış.
Ah Mark, ben de şimdi hediyeleri geri vermek için hazırlamıştım sana.
No, I want to talk to İrem. İrem, listen to me. İrem, please.
Kızım söyle ona, biz de bu oyunu bile isteye oynamadık. Yani çocuk seni ortada bıraktı. Ben de geleceğin kararmasın diye çocuğu doğurmuş gibi yaptım. Söyle.
Anne bir saniye ya.
Your baby is not a problem. I love you and I love your baby. If you love me, if you want me, I have to get married.
Ne diyor? Ha?
Bebeği beklemedikleri bir zamanda öğrendikleri için şaşırmışlar. Ama sonra aralarında konuşmuşlar ve annesi de babası da bebek sahibi olmama kızmamış.
Sahi mi?
Mark ben seni seviyorum, gerisi önemli değil diyor. Hatta eğer sen de beni seviyorsan evlenelim bile diyor.
Şükürler olsun. Bu Mark gerçekten gözüme girdi. Hem o hem ailesi. Yani yaptığı bir hatadan dolayı İrem'i yargılayamayız demişler. Çocuk sahibi olmak bir ayıp değil demişler.
Ya işte medeni insanlar.
Şimdi içeride kumru gibi konuşuyorlar. Bir aksilik çıkmadan güzel güzel evlenseler ne kadar iyi olur.
Canım benim, daha ne aksilik çıkabilir? Gel bakalım.
Anne biz en kısa zamanda Mark'la nikahı yapmaya karar verdik.
Harika.
Pasaport işlemlerini de halledip Amerika'ya yerleşeceğiz.
Dünyanın bir ucuna.
Yani uçakla sadece yarım gün sürüyor. Umut da beni özlersen atlar gelirsin.
Umut'u niye özleyeyim?
Onu da götürmeye karar verdik. Yani Mark sonuçta o senin bebeğin, sen büyütmelisin diyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.